22. Mektup. Bismihi ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Şu mektup iki mebhastır. Birinci mebhas, EHL-İ İMANI UHUVVETE VE MUHABBETE DAVET EDER. Birinci mebhas. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihû beyne ahaveykum. İdfa' billeti hiye ahsen fe izellezî beyneke ve beynehu adâvetun keennehu veliyyun hamîm. Vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs. Vallahu yuhibbul muhsinîn. Müminlerde nifak ve şikak, kin ve adavete sebebiyet veren tarafgirlik ve inat ve haset, hakikatça ve hikmetçe ve insaniyeti kübra olan İslamiyetçe ve hayat-ı şahsiyece ve hayat-ı içtimaiyece ve hayat-ı maneviyece çirkin ve merduttur, muzır ve zulümdür ve hayat-ı beşeriye için zehirdir. Şu hakikatin gayet çok vücuhundan altı vecihini beyan ederiz. Birinci vecih, hakikat nazarında zulümdür. Ey mümine kin ve adavet besleyen insafsız adam! Nasıl ki sen bir gemide veya bir hanede bulunsan, seninle beraber 9 masum ile bir cani var. O gemiyi gark ve o haneyi ihrak etmeye çalışan bir adamın ne derece zulmettiğini bilirsin ve zalimliğini semavata işittirecek derecede bağıracaksın. Hatta bir tek masum 9 cani olsa, yine o gemi hiçbir kanunu adaletle batırılmaz. Aynen öyle de, sen bir hane-i Rabbaniye ve bir sefine-i ilahiye olan bir müminin vücudunda iman ve islamiyet ve komşuluk gibi 9 değil, belki 20 sıfat-ı masume varken, sana muzır olan ve hoşuna gitmeyen bir cani sıfatı yüzünden ona kin ve adavet bağlamakla, o hane-i maneviye-i vücudun manen gark ve ihrakına, tahrip ve batmasına teşebbüs veya arzu etmen, onun gibi şeni ve gaddar bir zulümdür. İkinci vecih, hem hikmet nazarında dahi zulümdür. Zira malumdur ki, adavet ve muhabbet, nur ve zulmet gibi zıttırlar. İkisi manayı hakikisinde olarak beraber cem olamazlar. Eğer muhabbet kendi esbabının rüçhaniyetine göre bir kalpte hakiki bulunsa, o vakit adavet mecazi olur. Acımak suretine inkılap eder. Evet, mümin kardeşini sever ve sevmeli.
Fakat fenalığı için yalnız acır, tahakkümle değil, belki lütufla ıslahına çalışır. Onun için nass-ı hadis ile 3 günden fazla mümin mümine küsüp kat-ı mükaleme etmeyecek. Eğer esbab-ı adavet galebe çalıp, adavet hakikatiyle bir kalpte bulunsa, o vakit muhabbet mecazi olur, tasannu ve temelluk suretine girer. Ey insafsız adam! Şimdi bak ki, mümin kardeşine kin ve adavet ne kadar zulümdür. Çünkü nasıl ki sen adi küçük taşları Kâbe'den daha ehemmiyetli ve Cebel-i Uhud'dan daha büyük desen, çirkin bir akılsızlık edersin. Aynen öyle de Kâbe hürmetinde olan iman ve Cebel-i Uhud azametinde olan İslamiyet gibi çok evsaf-ı İslamiye, muhabbeti ve ittifakı istediği halde mümine karşı adavete sebebiyet veren ve adi taşlar hükmünde olan bazı kusuratı iman ve İslamiyete tercih etmek, o derece insafsızlık ve akılsızlık ve pek büyük bir zulüm olduğunu aklın varsa anlarsın. Evet, tevhid-i imani elbette tevhid-i kulubu ister ve vahdet-i itikat dahi vahdet-i içtimaiyeyi iktiza eder. Evet, inkar edemezsin ki sen bir adamla beraber bir taburda bulunmakla o adama karşı dostane bir rabıta anlarsın ve bir kumandanın emri altında beraber bulunduğunuzdan arkadaşane bir alaka telakki edersin ve bir memlekette beraber bulunmakla uhuvvetkârane bir münasebet hissedersin. Halbuki imanın verdiği nur ve şuur ile ve sana gösterdiği ve bildirdiği esma-i ilahiye adedince vahdet alakaları ve ittifak rabıtaları ve uhuvvet münasebetleri var. Mesela her ikinizin Halık'ınız bir, Malikiniz bir, Mabudunuz bir, Razıkınız bir, bir bir, bine kadar bir bir. Hem peygamberiniz bir, dininiz bir, kıbleniz bir, bir bir, 100'e kadar bir bir. Sonra köyünüz bir, devletiniz bir, memleketiniz bir, 10'a kadar bir bir. Bu kadar bir birler, vahdet ve tevhidi, vifak ve ittifakı, muhabbet ve uhuvveti iktiza ettiği ve kainatı ve küreleri birbirine bağlayacak manevi zincirler bulundukları halde, şikak ve nifaka, kin ve adavete sebebiyet veren örümcek ağı gibi ehemmiyetsiz ve sebatsız şeyleri tercih edip mümine karşı hakiki adavet etmek ve kin bağlamak, ne kadar o rabıta-i vahdete bir hürmetsizlik ve o esbab-ı muhabbete karşı bir istihfaf ve o münasebat-ı uhuvvete karşı ne derece bir zulüm ve i'tisaf olduğunu kalbin ölmemiş ise, aklın sönmemiş ise anlarsın.
Üçüncü vecih, adalet-i mahzayı ifade eden وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى sırrına göre bir müminde bulunan cani bir sıfat yüzünden sair masum sıfatlarını mahkum etmek hükmünde olan adavet ve kin bağlamak ne derece hadsiz bir zulüm olduğunu ve bahusus bir müminin fena bir sıfatından darılıp, küsüp, o müminin akrabasına adavetini teşmil etmek, innel insane lezzalûm sıga-i mübalağa ile gayet azim bir zulüm ettiğini, hakikat ve şeriat ve hikmet-i İslamiye sana ihtar ettiği halde nasıl kendini haklı bulursun, benim hakkım var dersin. Hakikat nazarında sebebi adavet ve şer olan fenalıklar, şer ve toprak gibi kesiftir. Başkasına sirayet ve inikas etmemek gerektir. Başkası ondan ders alıp şer işlese, o başka meseledir. Muhabbetin esbabı olan iyilikler, muhabbet gibi nurdur, sirayet ve inikas etmek şe'nidir. Ve ondandır ki, dostun dostu dosttur sözü, durubu emsal sırasına geçmiştir. Hem onun içindir ki, bir göz hatırı için çok gözler sevilir sözü umumun lisanında gezer. İşte ey insafsız adam, hakikat böyle gördüğü halde sevmediğin bir adamın sevimli masum bir kardeşine ve taallukatına adavet etmek ne kadar hilaf-ı hakikat olduğunu hakikatbin isen anlarsın. Dördüncü vecih, hayat-ı şahsiye nazarında dahi zulümdür. Şu dördüncü vecihin esası olarak birkaç düsturu dinle. Birincisi, sen mesleğini ve efkârını hak bildiğin vakit, mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın var. Fakat yalnız hak benim mesleğimdir demeye hakkın yoktur. Ve aynu rıza an külli aybin kelile velâkinne ayne suhti tubdil mesâviye sırrınca insafsız nazarın ve düşkün fikrin hakem olamaz. Başkasının mesleğini butlan ile mahkum edemez. İkinci düstur, senin üzerine haktır ki her söylediğin hak olsun, fakat her hakkı söylemeye senin hakkın yoktur. Her dediğin doğru olmalı, fakat her doğruyu demek doğru değildir. Zira senin gibi niyeti halis olmayan bir adam, nasihatı bazen damara dokundurur, aksülamel yapar. Üçüncü düstur, adavet etmek istersen, kalbindeki adavete adavet et. Onun ref'ine çalış. Hem en ziyade sana zarar veren nefs-i emmarene ve hevai nefsine adavet et. Islahına çalış. O muzır nefsin hatırı için müminlere adavet etme. Eğer düşmanlık etmek istersen, kafirler, zındıklar çoktur. Onlara adavet et. Evet, nasıl ki muhabbet sıfatı muhabbete layıktır, öyle de adavet hasleti her şeyden evvel kendisi adavete layıktır.
Eğer hasmını mağlup etmek istersen, fenalığına karşı iyilikle mukabele et. Çünkü eğer fenalıkla mukabele edersen, husumet tezayüt eder, zahiren mağlup bile olsa, kalben kin bağlar, adaveti idame eder. Eğer iyilikle mukabele etsen, nedamet eder, sana dost olur. İzâ ente ekremtel kerîme melektehu ve in ente ekremtel leîme temerreda hükmünce, müminin şe'ni kerim olmaktır. Senin ikramınla sana musahhar olur. Zahiren leim bile olsa iman cihetinde kerimdir. Evet, fena bir adama iyisin, iyisin desen iyileşmesi ve iyi adama fenasın, fenasın desen fenalaşması çok vuku bulur. Öyle ise وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا وَإِنْ تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ gibi desatiri kutsi Kur'aniye'ye kulak ver, saadet ve selamet ondadır. Dördüncü düstur, ehli kin ve adavet hem nefsine, hem mümin kardeşine, hem rahmet-i ilahiyeye zulmeder, tecavüz eder. Çünkü kin ve adavet ile nefsini bir azab-ı elimde bırakır. Hasmına gelen nimetlerden azabı ve korkusundan gelen elemi nefsine çektirir, nefsine zulmeder. Eğer adavet hasetten gelse, o bütün bütün azaptır. Çünkü haset evvela hasidi ezer, mahveder, yandırır. Mahsud hakkında zararı ya azdır veya yoktur. Hasedin çaresi, hasid adam, haset ettiği şeylerin akıbetini düşünsün. Ta anlasın ki, rakibinde olan dünyevi hüsün ve kuvvet ve mertebe ve servet fanidir, muvakkattır. Faidesi az, zahmeti çoktur. Eğer uhrevi meziyetler ise, zaten onlarda haset olamaz. Eğer onlarda dahi haset yapsa, ya kendisi riyakârdır, ahiret malını dünyada mahvetmek ister veyahut mahsudu riyakâr zanneder, haksızlık eder, zulmeder. Hem ona gelen musibetlerden memnun ve nimetlerden mahzun olup, kader ve rahmet-i ilahiyeye onun hakkında ettiği iyiliklerden küsüyor. Adeta kaderi tenkit ve rahmete itiraz ediyor. Kaderi tenkit eden başını örse vurur, kırar, rahmete itiraz eden rahmetten mahrum kalır. Acaba bir gün adavete değmeyen bir şeye bir sene kin ve adavetle mukabele etmeyi hangi insaf kabul eder? Bozulmamış hangi vicdana sığar? Halbuki mümin kardeşinden sana gelen bir fenalığı bütün bütün ona verip onu mahkum edemezsin. Çünkü evvela kaderin onda bir hissesi var. Onu çıkarıp o kader ve kaza hissesine karşı rıza ile mukabele etmek gerektir.
Saniyen, nefis ve şeytanın hissesini de ayırıp, o adama adavet değil, belki nefsine mağlup olduğundan acımak ve nedamet edeceğini beklemek. Salisen, sen kendi nefsinde görmediğin veya görmek istemediğin kusurunu gör, bir hisse de ona ver. Sonra baki kalan küçük bir hisseye karşı en selametli ve en çabuk hasmını mağlup edecek aff-u saf ile ve uluv-ü cenaplıkla mukabele etsen, zulümden ve zarardan kurtulursun. Yoksa sarhoş ve divane olan ve şişeleri ve buz parçalarını elmas fiyatıyla alan cevherci bir Yahudi gibi, beş paraya değmeyen fani, zail, muvakkat, ehemmiyetsiz umur-u dünyeviyeye, güya ebedi dünyada durup ebedi beraber kalacak gibi şedid bir hırs ile ve daimi bir kin ile mütemadiyen bir adavetle mukabele etmek, sığga-i mübalağa ile bir zalumiyettir veya bir sarhoşluktur ve bir nevi divaneliktir. İşte hayat-ı şahsiyece bu derece muzır olan adavete ve fikri intikama, eğer şahsını seversen, yol verme ki kalbine girsin. Eğer kalbine girmiş ise onun sözünü dinleme, bak hakikatbin olan Hafız-ı Şirazi'yi dinle. Dünya ne metaisti ki erzet be nizai. Yani dünya öyle bir meta değil ki bir nizaa değsin. Çünkü fani ve geçici olduğundan kıymetsizdir. Koca dünya böyle ise dünyanın cüz'i işleri ne kadar ehemmiyetsiz olduğunu anlarsın. Hem demiş, asayiş-i dukiti tefsiri in du harfest, ba dustan mürüvvet, ba düşmanan müdara. Yani iki cihanın rahat ve selametini iki harf tefsir eder, kazandırır. Dostlarına karşı mürüvvetkârane muaşeret ve düşmanlarına sulhkârane muamele etmektir. Eğer dersen, ihtiyar benim elimde değil, fıtratımda adavet var, hem damarıma dokundurmuşlar, vazgeçemiyorum. El cevap, sui hulk ve fena haslet eseri gösterilmezse ve gıybet gibi şeylerle ve muktezasıyla amel edilmezse, kusurunu da anlasa zarar vermez. Madem ihtiyar senin elinde değil, vazgeçemiyorsun, senin manevi bir nedamet, gizli bir tevbe ve zımni bir istiğfar hükmünde olan kusurunu bilmen ve o haslette haksız olduğunu anlaman, onun şerrinden seni kurtarır.
Zaten bu mektubun bu mebhasını yazdık, ta bu manevi istiğfarı temin etsin, haksızlığı hak bilmesin, haklı hasmını haksızlıkla teşhir etmesin. Cayı dikkat bir hadise. Bir zaman bu garazkârane tarafgirlik neticesi olarak gördüm ki, mütedeyyin bir EHL-İ ilim, fikr-i siyasisine muhalif bir alim-i salihi tekfir derecesinde tezyif etti ve kendi fikrinde olan bir münafığı hürmetkârane methetti. İşte siyasetin bu fena neticelerinden ürktüm, "Eûzü billahi mineşşeytani ve siyase" dedim. O zamandan beri hayat-ı siyasiyeden çekildim. Beşinci vecih, hayat-ı içtimaiyece inat ve tarafgirlik gayet muzır olduğunu beyan eder. Eğer denilse, hadiste "İhtilaf-ı ümmeti rahmetün" denilmiş. İhtilaf ise tarafgirliği iktiza ediyor. Hem tarafgirlik marazı mazlum avamı zalim havassın şerrinden kurtarıyor. Çünkü bir kasabanın ve bir köyün havassı ittifak etseler, mazlum avamı ezerler. Tarafgirlik olsa, mazlum bir tarafa iltica eder, kendisini kurtarır. Hem tesadüm-ü efkârdan ve tehalüf-ü ukulden hakikat tamamiyle tezahür eder. El-cevap: Birinci suale deriz ki, hadisteki ihtilaf ise müsbet ihtilaftır. Yani her biri kendi mesleğinin tamir ve revacına sa'y eder. Başkasının tahrip ve iptaline değil, belki tekmil ve ıslahına çalışır. Ama menfi ihtilaf ise ki, garazkârane, adavetkârane birbirinin tahribine çalışmaktır. Hadisin nazarında merduttur. Çünkü birbiriyle boğuşanlar müsbet hareket edemezler. İkinci suale deriz ki, tarafgirlik eğer hak namına olsa, haklılara melce olabilir. Fakat şimdiki gibi garazkârane, nefis hesabına olan tarafgirlik, haksızlara melcedir ki, onlara noktayı istinat teşkil eder. Çünkü garazkârane tarafgirlik eden bir adama şeytan gelse, onun fikrine yardım edip taraftarlık gösterse, o adam o şeytana rahmet okuyacak. Eğer mukabil tarafa melek gibi bir adam gelse, ona haşa lanet okuyacak derecede bir haksızlık gösterecek. Üçüncü suale deriz ki, hak namına, hakikat hesabına olan tesadüm-ü efkâr ise, maksatta ve esasta ittifak ile beraber vesailde ihtilaf eder. Hakikatin her köşesini izhar edip hakka ve hakikata hizmet eder. Fakat tarafgirane ve garazkârane firavunlaşmış nefs-i emmare hesabına hotfuruşluk, şöhretperverane bir tarzdaki tesadüm-ü efkârdan barika-i hakikat değil, belki fitne ateşleri çıkıyor. Çünkü maksatta ittifak lazım gelirken, öylelerin efkârının küre-i arzda dahi noktayı telakisi bulunmaz. Hak namına olmadığı için nihayetsiz müfritane gider, kabili iltiyam olmayan inşikaklara sebebiyet verir. Hali alem buna şahittir.
Elhasıl, el-hubbu lillah vel-buğdu fillah vel-hukmu lillah olan desatir-i âliye düstur-u harekât olmazsa, nifak ve şikak meydan alır. Evet, el-buğdu fillah vel-hukmu lillah demezse, o düsturları nazara almazsa, adalet etmek isterken zulmeder. Cay-ı ibret bir hadise. Bir vakit İmam Ali radıyallahu anh bir kâfiri yere atmış. Kılıncını çekip keseceği zaman o kâfir ona tükürmüş. O kâfiri bırakmış, kesmemiş. O kâfir ona demiş ki, "Neden beni kesmedin?" Dedi, "Seni Allah için kesecektim. Fakat bana tükürdün, hiddete geldim, nefsimin hissesi karıştığı için ihlasım zedelendi, onun için seni kesmedim." O kâfir ona dedi, "Beni çabuk kesmen için seni hiddete getirmekti. Madem dininiz bu derece safi ve halistir, o din haktır" dedi. Hem medar-ı dikkat bir vakıa. Bir zaman bir hâkim, bir hırsızın elini kestiği vakit, eser-i hiddet gösterdiği için, ona dikkat eden adil amiri, onu o vazifeden azletmiş. Çünkü şeriat namına, kanun-u ilahi hesabına kesseydi, nefsi ona acıyacak idi ve kalbi hiddet etmeyip, fakat merhamet de etmeyecek bir tarzda kesecekti. Demek, nefsine o hükümden bir hisse çıkardığı için adaletle iş görmemiştir. Cay-ı teessüf bir halet-i içtimaiye ve kalb-i İslam'ı ağlatacak müthiş bir maraz-ı hayat-ı içtimai. Harici düşmanların zuhur ve tehacümünde dahili adavetleri unutmak ve bırakmak olan bir maslahat-ı içtimaiyeyi en bedevi kavimler dahi takdir edip yaptıkları halde, şu cemaat-ı İslamiyeye hizmet dava edenlere ne olmuş ki, birbiri arkasında tehacüm vaziyetini alan hadsiz düşmanlar varken, cüz'i adavetleri unutmayıp düşmanların hücumuna zemin hazır ediyorlar. Şu hal bir sukuttur, bir vahşettir. Hayat-ı içtimaiye-i İslamiyeye bir hıyanettir. Medar-ı ibret bir hikâye. Bedevi aşiretlerinden Hasenan aşiretinin birbirine düşman iki kabilesi varmış. Birbirinden belki 50 adamdan fazla öldürdükleri halde, Sipkan veya Hayderan aşireti gibi bir kabile karşılarına çıktığı vakit, o iki düşman taife eski adaveti unutup, omuz omuza verip, o harici aşireti defedinceye kadar dahili adaveti hatırlarına getirmezlerdi. İşte ey müminler! EHL-i iman aşiretine karşı tecavüz vaziyetini almış, ne kadar aşiret hükmünde düşmanlar olduğunu bilir misiniz? Birbiri içindeki daireler gibi 100 daireden fazla vardır.
Her birisine karşı tesanüt ederek, el ele verip müdafaa vaziyeti almaya mecbur iken, onların hücumunu teshil etmek, onların harim-i İslam'a girmeleri için kapıları açmak hükmünde olan garazkârane tarafgirlik ve adavetkârane inat, hiçbir cihetle ehl-i imana yakışır mı? O düşman daireler, ehl-i dalalet ve ilhattan tut, ta ehl-i küfrün alemine, ta dünyanın ehval ve mesaibine kadar birbiri içinde size karşı zararlı bir vaziyet alan, birbiri arkasında size hiddet ve hırs ile bakan belki 70 nevi düşmanlar var. Bütün bunlara karşı kuvvetli silahın ve siperin ve kal'an uhuvvet-i İslamiyedir. Bu kal'a-i İslamiyeyi küçük adavetlerle ve bahanelerle sarsmak ne kadar hilaf-ı vicdan ve ne kadar hilaf-ı maslahat-ı İslamiye olduğunu bil, ayıl. Ehadis-i şerifede gelmiş ki, ahir zamanın Süfyan ve Deccal gibi nifak ve zındıka başına geçecek eşhas-ı müdhişe-i muzırraları, İslam'ın ve beşerin hırs ve şikakından istifade ederek az bir kuvvetle nev-i beşeri hercümerc eder ve koca alem-i İslam'ı esaret altına alır. Ey ehl-i iman! Zillet içinde esaret altına girmemek isterseniz, aklınızı başınıza alınız. İhtilafınızdan istifade eden zalimlere karşı "İnnemel mu'minûne ihvetun" kal'a-i kudsiyesi içine giriniz, tahassun ediniz. Yoksa ne hayatınızı muhafaza ve ne de hukukunuzu müdafaa edebilirsiniz. Malumdur ki iki kahraman birbiriyle boğuşurken bir çocuk ikisini de dövebilir. Bir mizanda iki dağ birbirine karşı muvazenede bulunsa, bir küçük taş muvazenelerini bozup onlarla oynayabilir. Birini yukarı, birini aşağı indirir. İşte ey ehl-i iman, ihtiraslarınızdan ve husumetkârane tarafgirliklerinizden kuvvetiniz hiçe iner, az bir kuvvetle ezilebilirsiniz. Hayat-ı içtimaiyenizle alakanız varsa, "El mu'minu lil mu'mini kel bunyanil mersus yeşuddu ba'duhu ba'da." Düstur-u aliyeyi düstur-u hayat yapınız, sefalet-i dünyeviyeden ve şekavet-i uhreviyeden kurtulunuz. Altıncı vecih, hayat-ı maneviye ve sıhhat-ı ubudiyet adavet ve inat ile sarsılır. Çünkü vasıta-i halas ve vesile-i necat olan ihlas zayi olur. Zira tarafgir bir muannit, kendi amal-i hayriyesinde hasmına tefevvuk ister. Halisen livechillah amele pek de muvaffak olamaz. Hem hüküm ve muamelatında tarafgirini tercih eder, adalet edemez. İşte ef'al ve amal-i hayriyenin esasları olan ihlas ve adalet, husumet ve adavetle kaybolur.
Şu altıncı vecih çok uzundur, fakat kabiliyet-i makam kısa olduğundan kısa kesiyoruz.